Bugün size Babynest'imizi tanıtacağız. Pembiş konseptimiz. Bir adet örtüsü bulunmaktadır. İçi pamuklu. Bu şekilde süslü. Bir adet yastık çift taraflı, istediği gibi yatabilir. Bir adet yatak. Yatağımızın içindeki sünger kısmı otuz derecede sıcaklıkla elde yıkanabilir. Kendisi de makinede bu şekilde yıkayabilirsiniz. otuz derecede yine her şey çıkabiliyor. Alt değiştirirken de pratiklik bir şekilde, pratik bir şekilde uyuttunuz, yanınızda oturmasını istiyorsunuz. Bu şekilde yanınızda da durabilir. Yatağınıza götürmesini, götürmenize gerek yok. Güle güle kullanın.